Arkadaşlar hepinize selam. Bu videoda sizlere Red Dead Online'da, yani Red Dead Redemption oyununda çok kolay bir şekilde çok ucuz fiyatlara gold ve dolar nasıl satın alabilirsiniz? Gold ve dolarınızı nasıl kolay bir şekilde yükseltebilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi öncelikle herhangi bir tarayıcıyı açın arkadaşlar. Açtıktan sonra U R L kısmına kinsey nokta com nokta tr yazın. Yazdıktan sonra da böyle bir sayfayla karşılaşıyorsunuz. Buradan R D R ikiye tıklayın ve gold ve dolar paketlerini seçin. İstediğiniz paketi burada seçebilirsiniz. Seçtikten sonra satın al butonuna basın. Sonra arkadaşlar adınız, soyadınız, işte isim, soyisim, mail, telefon numarası yazın. Ve biz mesela bunu aldıktan sonra da WhatsApp'tan bize mesaj atın. Biz, ben aldım, sipariş numaram şu diye. Ödemeyi yaparken de sözleşmeyi onay-, onaylıyorsunuz. Güvenilir bir şekilde P T R ile üç D güvenli ödeme yapıyorsunuz. Ödemeye geç deyip sonra, e, gün içerisinde, e, biz size ulaşıyoruz. Yani siz bize WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Biz de size WhatsApp'tan cevap veriyoruz. Ve Discord'a geçerek sizlere teslimat sağlıyoruz. Herhangi bir şekilde bilgileriniz istenmiyor. E, bu şekilde sizler de gold ve dolar alabilirsiniz.